Ne haber Zimen, beni özledin mi? Selamun aleyküm, ben de geldim. Ben en iyisi arkamı dönüp gideyim. Ne haber Zimen? Üf. Bana, bana saldırarak büyük bir hata yapıyorsunuz. Öleceksin. Oh. Neyse, bu bilim adamı iyisin. Yallah Allah sana. O ne oldu? Ha, tek yapabildiğim bu mu diyeyim ben? Aa. Aa. Al sana. Aa. Ne oldu lan? Ondan sana. Hı, beni öldüremezsin. Yeter. He, al sana bakarım. Olmaz öyle şey. Hı, Orsana. Ne haber? Ne haber? Puh. Orsana. Aa. Puh. Orsana. Aa. Ha ha ha. Ne haber? Aa, bırak beni. Orsana. Puh. Aa. Yeter değil mi? Aa. Ah, bu kadar yeter. Aa, oraya. Ah. Kameramanları yok etsem. Hayır dayı, sen bunu dalga geçiyorsun herhalde. Orsana, orsana. Yeter lan Speakerman. Beni özledin mi Zimen? Al sana. Şimdi ölme vakti. Ha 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 ha. Ne haber? Kamera. Aa, göz basımdan. Aa, abi tamam ya. Göz basımdan lan. Ne haber? Bu. Aa. Ah, Zimen tamam. Aa, Zimen. Zimen hayır. Yeter. Aa, dur. Dur. Dur yapma. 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 Hayır. Bu kadarı yeter Zimen. Yeter yeter yeter. Orsana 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 orsana. Orada aa. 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 Ne haber? Aha, ezik Speakerman. Aa, yeter bu kadarı. Ha, göreceğiz bunu Speakerman. Orsana. Aa. Al yemem. Sekiz basımdan.
Ne haber Z-Man? Beni hatırladın mı? Özledin mi beni? Al sana. Z-Man için ölüm vakti. Hayır, yanılıyorsun. Hayatta karızım. Sus lan. Eh. Eh, kastı. Kasmamış. Neyse. Ol sana. Ol sana. Öldürme vakti şimdi Z-Man. Ha ha ha. Ha, hayatta karzam. Ezik T V'men. Ah. Al sana. Hadi ben kasar ezik T V. Ah. Z-Man nasıl yerimizden kasarız Titan'la? Ah. Yeter. Yeter. Bu kadar yeter. Tekrar görüşeceğiz Z-Man.